Son dönemde hayata geçirdiğimiz projelerin aslında en büyüğü Doğuş Otomotiv'in otuzuncu yılını kutlamak için yaptığımız iletişimlerin bütünüydü diyebilirim. Burada bütünüydü diyorum özellikle çünkü bütün bir seneye yayılmış irili ufaklı birçok projeden meydana gelen çok uzun soluklu bir iletişim yılıydı bizim için. Bu projede de aslında şirketin kurulma amacını ve kurulduğu günkü vizyonunu bugünlere nasıl taşıdığını, hangi kilometre taşlarını aşarak geldiğini, nasıl engelleri, hangi zorlukları çözebildiğini ve hangi başarıları elde ederek günümüze ulaştığını birinci ağızdan tanıklık etme şansı buldum. Aynı zamanda da distribütör olduğumuz markaların yöneticilerini, yetkili satıcı ağındaki iş ortaklarımızı ve şirketin kırılma noktası diyebileceğim önemli projelerine emek veren yaratıcı ekiplerini daha yakından tanıyarak onlarla da birlikte çalışma fırsatı buldum.